Durumu ağır. Tümörlü canımızı, sarı kedimizin dayanacak gücü kalmadı arkadaşlar. Ameliyat bakiyesinden dönmeye çalışacaksam ben kimi ameliyata nasıl götüreceğim? Canımız ölmek üzere diyorum size. Sakarya'dan Ankara'ya götürmeye çalışacağız. on bir bin T L de taksi bakiyemiz, yirmi bin T L tümör ameliyatımız. Ne olur arkadaşlar bakın şu canımızın da durumu çok ağır. Onu da buradan alıp kliniğe götürmem lazım. Allah aşkına destek olun. Bu canımızı da eğer kandırmayı başarırsak şöyle iğnesini yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Ama çok aksi. Gel. Pıs, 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 pıs. Gel anneciğim. Al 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 al. Yapmaya çalışacağım.
Şey yapmaz o ya.
Çok aksi arkadaşlar ya.